Λοιπόν,
Ha, onlar hastanede görüyor musun?
να μας πεις κι εσύ, Παπασαγία, τώρα κάτι κι εσύ.
Yine bu şeydeki memleketteki yaşadığımızı diyeceğim.
Ναι, ναι, από εκεί θα πεις, ναι.
Ne bir şey ne olur?
Biz Türkiye'deyken Türkiye'de Türklerle beraber ben avı ederdim. Tüfeğim vardı.
Ναι, Bir de çağır istersen iyi duyulsun.
Avı.
Kaynın duymasın, büyük kaynın.
Seslenecek diyor. Ha.
Benim lazımlığım kalmadı.
Türkiye'de <clears throat> avı ederdim Türklerle beraber.
Ναι, sen de gelirsin değil mi?
Bir gün Pasteyan Ağustos ben beraber avı ettik. Ne diyor oraya? Hasan Kâl'ın Şükrü'nün meterisine.
Ha.
Oraya 3 gün 4 gün gittim, siyeh çektim oraya. İki tarafa kekli avına gidiyor. Gece Pasteyan Ağustos'una gittik. Meterise oturduk. Oturmadan baktık ki ulan bir hayvan duruyor. Sözün yabana bir eşek orada.
Ναι.
Ulan bu gece eşek burada ne arıyor diyor.
Ναι. Παπασαγία, affedersin, görükleri çağırabilir misin? Ha, istersen, istemezsen koy.
Diyor, vara vara vardık ki benim yaptığım meterise, Hasan Kâl'ın meterisine Ümmü Hüsnü'nün oğlu vardı. Ümmü Hüsnü'nün oğlu oturmuş. O da evvel bir zaman işte birkaç ay evvelisi kaynını vurdu.
Aa.
Yanlışlığıyla kaynını vurdu.
Ναι.
Tüfek üstte durmazmış. Oğlan kaynı şu mazgal deliğinden şu yanına bakayım derken işte tüfek atılır. Kulağından, saçmalar kulağından girer, olduğu yerde kalır. Biz de gittik. Aman dedi, biz oraya varınca ben dedi bugün dedi hayvanla geldim dedi, siz buraya oturmayın. Biz de tabii onların da sehmi var orada. Oraya oturmadık.
Gittik, kaçak meteresine oturduk, pastayan astosuna. Gelen far kalkıyor, çat atıyor. Atılmıyor tüfek, kapsın patlıyor, tüfek atılmıyor.
Allah Allah.
Çat, kapsın patlar, tüfek atılmaz.
Zırra.
Sonra ben diyorum ki, ulan diyorum bu adam diyorum, ayağı yarım, topal, herhal diyorum, kanat kırdı keklik, bana el ediyor, geldi.
Ulan hep düştü, otur şuraya. Ne?
Ben de ulan gideyim, zahir kanat kırdı o herif kopamaz diyorum, yarım ayağı. Koparken diyor ki bana tüfeğini de aldı al diyor. Tüfeğe daldık gittik oraya. Arka sıramıza Pasteyan Astos da geldi. Hazım'ın oğlu Hacı da geldi. 4 tane olduk meteriste. Lakin bir keklik ben vurdum mu da evvel. Bir erkek keklik yalnız ben vurdum o gün. Bu adama niye de o bugün gelmiş oraya. Mecbur oldum o kekliği de Mustafa'ya verdim. Ümmü Hüsnü Mustafa'ya verdik. Sonra köye bir büyük adam geldiğinde aksiyon, zabit yahut ki jandarma kumandanı Alaaddin Bey böyle bunlar bir şeyler geldi miydi? Karsantılı'nın koştuğu kemanı çalardı. Ben de türkü çağırırdım, oynardım.
Ha, seni onun için Feride hala seni hatırlıyordu. Koştu diyordu.
Evet. Kim gelirse bize gizir gelirdi, haydi bakalım. Bugün Hüsnü Bey'in odasında, bugün Karakose'nin oğlunun odasında, bugün işte Delibal'ın Ali Efendi'nin odasında, Solağın oğlunun odasında böyle götürürler bizi, oynadılar. Ben oynardım, o da kemanı çalardı, Karsantılı'nın koştu. Lakin ben buraya Kayseri'ye gittim. Kayseri'ye gidince yaramaz adam, Kupelli'den Mehmet Çavuş deyilen adam gelir benim kaynatadan tüfeği alır, iki gün avlayayım diye. Aldı götürdü tüfeği. Geldim, tüfek nerede tüfeği? Mehmet Çavuş götürdü Kupellili. Kaynatamın dostuydu.
Kanata sen kim? Bu Todora'nın babası mı?
Yok.
Yok, yok. O burada oldu.
Deli Murad'ın Naziros.
Ah.
Bu
Kapaltının kızı.
Canı başımın sütüne de herif.
O kahveyi sever.
kahve, kahve, kahve mesela. Ne, ne?
Kahve içen.
Ne? O senin kaynatan mıydı?
Evet.
Allah bağışlasın. Ne?
Onun avradın kızıydı, kendimin değildi ya.
Ne? Ne, ne, ne?
Kapaltının kızı.
Kızlığıydı.
Hı.
Sonra Kayseri'den geldim, tüfek. Avrada soruyorum, tüfeğe tüfeğe diyor. Badiram aldı, babam aldı. Mehmet Çavuş'a verdi.
Filancıya verdi. Ha, Mehmet Çavuş'a.
Mehmet Çavuş'a ne ulan, Mehmet Çavuş'a niye verdi? İki un olayım dedi, aldı götürdü. Gittim oraya, Kupelli'ye vardım. Tüfeği almaya. Tüfeği, oğlan burada yok, avı etti gelmedi. Falan kuvu etmiş oğlan. Bekledim, bekledim, bugün gelmez dedi. Geri geldim. 2 gün sonra gene ettim. Yok burada. Dedi velhasıl 3 defa gittim, tüfeği vermediler. Eğer <clears throat> o öldü gitti, ben sağındayım. Ben de ölünce ahirette yakasını toplayacağım, tüfeği getirdi.
<laughs> Tüfek yetti mi? Gelmedi mi tüfek?
Gelmedi.
Allah Allah.
Vermedi.
Allah Allah.
Lakin hepinize, Türklerin hepsine çok selam ederim. Yalnız o bir adama selam melam yok.
Heh. Şimdi İshak dayı, bir de sen bunu Yordan dayı dövmek istemişsin. <laughs> Jandarma böyle bir de o konuş. Bir de senin baldızın seni Mersin'de kucakladığını de.
<laughs> Dona sıçrıyor.
Karacaoğlu Yordan kayaydı. Beni de babam kovdu. Benim bir şey yok. At yok, araba yok, eşek yok, dana yok.
Akıl yok.
Bir şey yok.
<laughs>
Şimdi Müncusu'nun altında orada ovada hende atacaklar. De mantıkadan zabit geldi, dedi şu kadar delihanlı isterim. Oraya gidecek 15-20 işi Türklerden, Hristiyanlardan filan gidecek. Orada hende atacaklar. Bana geldi, bu düğün Karacaoğlu Yordan geldi. Sen yarın hende atmaya gideceksin.
Devam et.
Bizim emmimizin kızını aldıydı enişte diyor. Enişte bu kavle beni esirge diyor.
Yok gideceksin dedi. Kaçarım enişte dedim. Kaçarsan dedi avradını dedi sevkiyete katar sovarım dedi.
Allah Allah.
Ulan ne edelim? Akşamından da beni Hüsün Bey'in odasına istettiler. Orada çalıp çağırıyor, oynuyor, içiyor filan. Orada da bir Deli Ahmet derlerdi 2 metre.
Affedersiniz, eve saat kaçta geri dönerdün? Akşam.
Sonra diye oraya alacak, oraya alacağım. Diyorum, orada oynadık, gayri dağılak dediler. O sırada dedim ki Deli Ahmet'e böyle böyle dedim. Beni dedim kâya hindi açtı atmaya savuyor dedim. Beni bu sefer esirge dedim, gideceksin. Kaçarım dedim. Kaçarsan avradını sevkiyetine savarım, ötekilerinden savarım dedi. Rica ederim dedim. Bunu ne edeceksin? Ne? Şunun dedi evini bana göster dedi. Haydi bakalım. Serhoş ki elinde 1,5 metre kamçı var. Sığır siki.
<laughs> Bu da mikrofonda mıydı, evde miydi?
<laughs> Bu uyuyor.
<laughs> Uyuyor bu. <laughs>
Ben olmalı diyeyim orada.
Karsantılı'nın göstüğüyle Deli Ahmet ben Nikola Kağan'ın odasının kapısında duruyorum. Karsantılı'nın göstü gitti depa paceden Yordan Kağa, Yordan Kağa diye seslendi. Yordan Kağa duyuyor, korkusundan dışarıya çıkamıyor. <laughs> Nihayetinde Yordan Kağa işte Deli Ahmet çağırıyor. Ne yapacağımış lan Göstü, ne yapacak beni Deli Ahmet diyor usulca. Bilmem ne yapacaksa.
Ama biliyor.
Ha, o biliyor ana. Neyse çıktı kapıyı, büyük kapıları var bunların, bir büyük kapısı vardı. Çatal kapı değil, tek kapıydı ya.
Ya kapıydı.
Tek kapıydı ya, kavunu girerdi içeriye.
Aha.
Orayı yarım etti, buyur efendim. Ulan dedi, kaya dedi bir uşak. Ulan Kostu kimiydi, kimi savacağı dedi. Bu dedi, askidinin sağ savacağı dedi. O çocuğu dedi eğer dedi, sabahtan sevkiyette görürsem onun yerine seni savarım oraya. Dedi dedim.
Aha.
Ah dedim, bir çocuk demedi, savacağım deseydi dedim, o zaman görüneceği <laughs> işler.
<laughs>
Peki efendim, peki efendim, peki efendim dedi. Nihayetinde oralar bittikten sonra bu yana geliyor. Yunanistan'a geliyor. Yunanistan'a aldık, Mersin'e çıktık. Mersin'e çıktık. Mersin'de bizi bir yarıya ne derler Türkçe?
Efkiliyor de, bozgunluk.
Bozgunluk, he. Bozgunluk. Bozgunluğa tutulduk. Mersin'de bozgunluğa tutulduk. Velhasıl baldızım biraz geldi. Ama erken gövde ararken yerde buldum enişte dedi. Boylu boyunca sarıldı. <laughs> Bozgunluk var.
Bozgunluk var ey.
Aman baldız işim eve diye başka vakit konuşak dedim ha. Ama dona gitti. Başladım ben kokmaya. Kokuyorum. Yürüyeceğim, adımımı atamıyorum. Adımımı bir iki adım attım mı atmadım mı ters tamam boşaldı.
Entak oldu.
Endeks oldu. Çektik gayrı. Gidiyor. Gittim. Statmos'a vardım. Statmos'ta bineceğimiz, papura bineceğimiz yerde abdestine gördüm de orada don ikiydi helal ki.
Ha.
İçindekini çıkarttık, neyse silindik milindik. Ötekini taktık, gittim denize, denizde yıkadık. Avrat diyor ki, nerede aldın bu vakit der. Sorma diyorum, bacıyla <laughs> konuştuk diyor. <laughs> Ama kokuyordum ben diyorum. Aman enişte daha diyorum, konuşak diyor ha diyorum. Ben kokuyu aldım, kokuyorum diyor. Çektim geldim diyor. Böyle bir rezilliğiyle geldik buraya.
Ağzına sağlık baba ya.
Ağzına sağlık baba, iyidir.
Şimdi 11 saat.